Kıymetli dostlar, efendim bugünkü programımızın ikinci kısmıyla huzurlarınızdayız. Bugün hassas, önemli bir hususu ele alıyoruz. Diyeceksiniz ki diğer konular önemli değil mi? Mutlaka önemli ama bugün özellikle bir kırılma noktası bu e, konuştuğumuz. Şeytan, şeytanın kendi azgınlığını Allah'a havale etmesi, sapmasını, beni saptırdın, öyleyse ben de saptıracağım diye bir mantık yürütmesi ve bunun biz insanlardaki karşılığı, bu muhakemenin, bu akıl yürütme tarzının bizlerdeki karşılığı, sapan kim, saptıran kim sorusunu gündeme getiriyor. Çünkü e, bizler de zaman zaman bunu yapabiliyoruz. Yani değişik şekillerde. Kendi irademizi adeta e, e, hiç etkin görmeden, irademizin bir dahli olmadığını savunurcasına, ne yapayım canım bu da böyleymiş, böyle oldu. İşte böyle olmasaydı şöyle olmazdı. Ben bunu yaptıysam mutlaka bir bunun arkasında yazgı var filan gibi göndermeler yapıyoruz ama e, acaba bu, bu göndermeler neye tekabül ediyor? Ne anlama geliyor? İşte onları e, açmaya, kurcalamaya çalışıyoruz. Kur'an'ın tabii temel referanslarıyla onun bize gösterdiği yolda bu hususa bakmaya çalışıyoruz. Sevgili hocam, bu kim azar, kim azdırır? Dalalet ki siz çok enfes bir özet yaptınız. Şeytan önce yüz çevirdi dediniz, bir daha tekrarlıyorum. Kibirlendi, ardından kafirlerden oldu bizzat kendisi. Ondan sonra fıskı tercih etti. Fısk yolunda, günahkarlık yolunda ilerledi. Meydan okudu. Ardından da e, yaratılışını üstün gördü. Hı hı. Yaratılışının e, maddi kısmını üstün gördü. Böylece de sapkınlığını kendi kendine tescil etmiş oldu hı hı. diye ifade etmiştik. Şimdi Allah azdırmadı, kendi azdırdı.
Allah onu azdırmadı yani. Kendi azdı.
Evet, kaldığımız noktadan devam edebiliriz.
Evet, aynen e, işte kıssaları konuşmamızın faydasının bu olduğunu düşünüyoruz. Çünkü benzer şeyleri bugün yani Müslümanlar da söylüyor. Mesela ben çok rahatsız olduğum bir cümleyi buradan kardeşlerimle paylaşayım. Mesela bir diyelim ki infaktan söz ediyorsunuz.
Evet.
Veya ne bileyim bir ibadetten söz ediyorsunuz. Diyor ki adam, Yani ne yapsın? Allah ona nasip etmedi infak yapmayı.
Evet.
Yani demek ki infak yapıp yapmamak bir nasip meselesi. Yani siz infak yapmıyorsanız sizin bir suçunuz yok. Sizi infak yapmamaya kim programladıysa suç onun. Ya haşa Allah'ın. Mesela niye hacca gitmiyorsunuz diye soruyorsunuz. İşte henüz çağrılmadım. Ne demek yani çağır, çağır, hatta Hazreti Adem'den, Hazreti İbrahim'den beri çağırıyor. Ezzin finnâsi bil hacci. Bütün insanları yani, yani ne demek işte Allah'ın emirleri var.
Sürekli çağrı var.
Daha nasıl bir?
Bunlar halk arasında tabirler olmuş. Daha çağrılmadık.
Henüz daha çağrılmadım. Olmaz ama yani bu şimdi bakın nereye gidiyor? İnsan iradesini sıfırlayan bir algı bu. Yani suçu yok adamın oluyor.
Tabii.
Böyle bir senaryo sanki ilahi kader.
Zekatını niye vermedin? Nasip olmadı filan diyoruz.
He nasip olmadı. Yani şimdi laf mı şimdi bu yani?
Ya böyle bir şey olur mu? Demek ki diyor zekat vermek nasip değilmiş filan.
Evet. Oradan işte faturayı haşa Allah'a kesmek yani.
Bu garip bir far şey var orada.
Korkunç bir şey bu. Bunun işte bunların kodları bu. İblisten geliyor bu. Farkına varmadan yani bu nereden geldiği doğru dürüst sorup yani yerini araştırmadan nereden beslendiğimizi merak etmeden bazı sloganik çıkışlar yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bakın Yusuf Bey e, e, diyor ki ayet Mekkeli müşrikler En'am suresinin yüz kırk yüz kırk yüz kırklı bir ayet, e, tam numarasını söyleyeyim, hata yapmak istemiyorum.
Hı hı.
yüz kırk sekizinci ayet.
Hı.
Şimdi bakın, yani bu hayır yapmayı Allah nasip etti etmedi. İşte ibadet yapmayı nasip etti etmedi.
Nasip etti etmedi.
Yani etmedi, ne yapalım filan bunlar. Bakın bunların hani daha ağa paşasını Mekkeli müşrikler demişlerdi. En'am yüz kırk sekiz kapı gibi ayet orada duruyor. Seyekulüllezine eşrekû. Bu müşrik adamlar diyecekler ki Levşa Allahu ma eşrekna.
Müşrikler.
Allah dileseydi biz şirk koşmazdık.
Aa.
Ve la abauna. Babalarımız da şirk koşmazdı.
Babalarımız da şirk koşmazdı.
Ve la harramna min şey. Biz hiçbir şey haramda kılmazdık. Biz ne yaptık? Yani Allah istemedi olmadı. İsteseydi olurdu.
Evet.
Şimdi ne farkı var bunun?
İşte hadi bakalım buyurun.
İblisin söylediği, madem sen beni saptırdın, ben de insanları saptıracağım. Ne oldu şimdi? Ne fark var aralarında bunların? Mesela Nahl suresinin gene otuz beşinci ayet. Ve kâlellezîne eşrekû. Müşrik olan adamlar. Müşrik olanlar diyor bak. Eşrekû, kendileri müşrik olmuşlar. Onları kimse müşrik yapmamış yani.
Yani münf- münfail değiller.
Şirki kendileri.
Bizzat failler.
Tabi tabi.
Siga da öyle gelirdi.
Tabi mef'ul değiller. Fail bunlar.
Mef'ul değiller.
Kendileri tercih etmişler. Eşrekû, müşrik oldular kendileri. Bu adamlar demişler ki Levşa Allah, Allah eğer isteseydi ma abedna min dunihi min şeyin nahnu ve la abauna. Ne biz ne de atalarımız herhangi bir şeyi Allah'ın peşi sıra mabud olarak tanımazdık. Yani Allah'ın peşi sıra başka varlıklara biz de atalarımız da tapmazdık. Ve la harramna min dunihi min şeyin. Allah'ın peşi sıra onun peşi sıra veya ondan ayrı olarak herhangi bir şeyi biz haram kılmazdık. Öyle geldi diyor. Allah böyle istedi, sonuç böyle oldu.
Babalarımız da buna mecburen uydu. Biz de bunu da devam ettirdik.
Ha, aynen öyle. Yani diyor ki bu işte bizim kaderimiz bu yani. Biz hatta demek istiyorlar ki belki de yani biz kim oluyoruz da Allah'ın kaderini değiştireceğiz yani. Allah mutlak hakimdir.
O istedi, biz de müşrik olduk yani.
Ne istiyorsa öyledir, böyledir. Çıkış yapıyorlar. Hatta bazen şöyle cümleler de duyuyoruz Yusuf Bey.
Hı.
Şimdi Allahu Teala kader planında işte senaryo yazmıştır.
Hı hı.
Rolleri belirlemiştir ve herkese rolünü dağıtmıştır.
Dağıtmıştır.
Yani hatta çok ileri düzeyde şunu da söylüyorlar.
Kimine prens rolü, kimine hizmetçi rolü falan diye söylüyor.
Rolü vermiştir. Kimine iblis rolü, kimine Adem rolü vermiştir filan.
İblis rolü, kimine Adem rolü.
Dolayısıyla herkes rolünü oynuyor. Yani bu çok korkunç bir ifade. Bunun Kur'ani bir kodu yok. Bu tamamen kendi yanlış inanışını Kur'anileştirme hayalperestliğinden başka bir şey değil yani. Evet, bir senaryo yaz-, yazılmıştır. Yani kainatın yaratılışı bir senaryodur. Ama bu senaryoda kurallar belirlenmiştir. O kuralların içerisinde roller tanıtılmıştır. Roller dağıtılmamıştır. Rolleri tanıttı Allahu Teala. İşte bir iblis rolü var. Bir Adem rolü var. Siz şimdi hangisini tercih ederseniz kaderiniz o olur. Yani kaderiniz iradenizdir. Sözümüzün mesela e, asıl anlamı budur. Rol, roller tanıtıldı. Kur'an-ı Kerim işte bu rollerin nasıl tanıtıldığını ortaya koyan bir belgedir. Buradan hareketle biz Adem'i tanıyacağız, İblis'i tanıyacağız. Kimden yana tavır koyduğumuz ya da kimden yana tavır koymamız lazım geldiğini bu tanımadan sonra e, kararlaştıracağız. Böyle bir yani iblisi tutumu hayatımıza transfer etmemek için konuya iblisin sözlerine Kur'ani perspektiften nasıl yaklaşmak lazım geldiğini e, sorgulayalım diye bu konu üzerinde böyle detaylı bir şekilde duruyorum. Bunun böyle bir yazgı noktayı nazarından vurgu yapılıyor. Birinci bölümün sonunu toparlarken de ifade etmiştiniz. İşte insanlar böyle fıtratına gönderme yapıyorlar. E doğrudur. Şimdi fıtrata gönderme yapan ayetler var. Nerede var? Şems suresinde. Diyor ki Rabbimiz orada Estağfirullah ve nefsim ve ma sevvaha, işte insana ve onu düzene koyan güce yemin olsun ki fe elhemaha fucuraha ve takvaha.
Allah insana, yani onun fıtratına hem fücur dediğimiz yoldan çıkabilme özelliği hem de oradan korunabilme özelliğini ilham etmiştir. Şimdi bu evet evet ikisini de Allah yarattı, koymuş.
İlham ikisine birden nispet ediliyor.
Ama yani burada bitiriyor adam, daha okumuyor. Ama olmaz ki, şimdi devam edelim.
Devamı var.
Bitmedi ki. Kad efleha men zekkâha. İşte nefsini kim arındırırsa kurtuluşa erecektir. Ve kad khâbe men dessâha. Kim de nefsinin işte mağlubu olursa zarara, ziyana uğrayacaktır. Bakın, nefsi arındırmak da insana nispet ediliyor. Ona mahkum olmak da insana nispet ediliyor.
Tabii.
Tıpkı A'la suresinde olduğu gibi. Kad efleha men tezekka.
Ya.
Kim arınmayı başarırsa kurtuluşa erecektir.
Yani nefsinin o tezkiyesini ihmal eden kişi ne yapamaz bunu? Fıtratına doğrudan havale edip kurtaramaz.
Kurtarmaz yani bu.
Kurtaramaz. Şimdi orada bir tipik örnekler var hocam.
Hı hı.
Siz ararken bir tanesi diyor ki ben diyor çok öfkeliyim diyor. Öfke bende diyor, fıtratım da var diyor. Ne yapayım diyor. Ondan sonra ben diyor böyleyim diyor. Benim babam da böyle, bizim memleket de böyle filan diye. Öfkesini doğrudan doğruya fıtratında sanki yazgı, fıtrat yazgısına havale ederek işi yırtacağını zannediyor. Öbürü diyor ki e, benim diyor e, yaratılışımda diyor, şeyde, hormonlarımda diyor, yapımda diyor mesela diyor filanca cinsiyete yatkınlık var diyor. Aslında diyor ben diyor erkeğim ama diyor işte bilmem şu cinsiyete yatkın. Orada kendi içinde başka bir cinsiyetin olduğunu fakat bunun fıtratında bir yazgı olarak konulduğunu, yani kendisinin hiçbir eğilimi olmadığını, hiçbir efendim e, e, tercih ortaya koymadığını, içinden iteklendiğini, dürtülendiğini söyleyerek oraya havale ediyor ve bunu meşrulaştırıyor.
Hı hı.
Şimdi onu da e, söylemek bakımından ifade ediyor.
Aynen haklısınız, öyle diyorlar. Diyorlar da işte yani Allah'ın insanın fıtratına yazdığı şey, fücur dediğimiz olumsuz şeyler var. Zaten imtihan olabilmenin zorunlu gereğidir bu. Yani bir, bir olumsuz bir ihtimal olacak ki imtihanın bir anlamı olsun. Niye melekler imtihan edilmiyor? Çünkü iradesini kötülükten yana kullanabilme imkanı yok. İradesi var da tamamen hayra fixlenmiş bir irade. Onun için onlar imtihanda değiller yani. Onlardan farklıdır insanoğlu. İnsanoğlu bütün hayat onun için bir imtihan alanı belirlenmiş. Kötülük yapabilme özelliğiyle iyilik yapabilme özelliğine sahip kılınarak yaratılmış.
Evet.
Ancak şimdi mesela Hucurat suresinin yedinci ayetinde bu yazgı meselesine bir gönderme var. Orada diyor ki Rabbimiz, tabi uzun bir ayet, ilgili bölümünü sadece okuyayım. Estağfirullah. Velakinnallâhe, ancak Allah habbebe ileyküm, size sevdirdi. Fıtraten. Neyi sevdirdi? El imane. İmanı.
İmanı.
İmanı fıtratımıza sevdirdiğini söylüyor Allah Allahu Teala. Ve zeyyenehu fi kulubikum. İmanı kalplerinize süsledi.
Hmm.
Demek ki ne yapalım kalbimde, fıtratımda bu varmış diyenler fıtratındaki fücur kısmını görmek isteyenlerdir.
Hmm.
Halbuki fıtratı da yaratan Allahu Teala fıtrata imanı sevdirdiğini, sadece bu kadar da değil, süslediğini ilan ediyor.
Ve kalbe süslediğini.
Sonra devam ediyor. Diyor ki ve kerrehe ileyküm. Size çirkin gösterdi. El küfre, nankörlüğü, vel fusuka, yoldan çıkmayı, vel isyane, isyanı size fıtraten çirkin gösterdi diyor.
Fıskı. Hmm. Aslında fıtratta bir imana yüzde elli bir meyil var.
Yüzde elli bir. Tabi işte ayet
Yani biz aslında bir artıdayız o anlamda.
elbette.
Yani iman küfür muvazenesinde bizim kefemiz imandan yöne ağır basıyor yaratılış gereği.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama biz buna rağmen e, öbür tarafı irademizle tercih ederek bizzat ondan sonra o kefeyi tersine aldırıyoruz.
Maalesef. Ma- maalesef.
Tersine aldırıyoruz. Bir cümle daha hocam, sizi çok kestim bugün. Şeytan da diyordu ki ben de arzı süsleyeceğim.
Hı hı.
Şimdi biri arzı süsleyerek ama Rabbimiz de diyor ki ben kalbinize imanı sevdirdim ve kalbinizi süsledim diyor.
Ya.
O da ilginç.
Ya.
Aynı tezyinle geliyor.
Da aynen öyle. Yani şeytan tam yerine atış yapıyor.
Allah Allah.
Yani insanın Allah'ın süslü gösterdiği şeyleri değil, Allah'ın çirkin göstermek istediği şeyleri o süslü göstermeye gayret ediyor.
Hmm, gayret ediyor.
Yani işte işte hayatı zaten e, böyle imtihan alanı yapan şey ya Allah'ın süslü dediği şeylere itibar etmek ya da şeytanın sahte süslerine kanmak.
Arzı süsleyeceğim. Kalmak.
İşte bu ikisi arasında gidecek. Bakalım roller böyle tanıtılıyor. Bu tanıtılan rollerden nasıl bir e, tercih ortaya koyacağı noktasında insan bir imtihanın ortasına konulmuş durumda. Bu imtihan kazanılacak. Şimdi kimse şunu da söyleyemez. Yani ben bu imtihan sarmadı bana. Bu imtihan sarmadı. Ben bu imtihanı beğenmedim. Bu sorular iyi değil. E, değiştirelim.
Değişti.
Yok yani böyle bir şey yok. Bir öğrenci sınıfa gelir de bizim işte eğitimci olarak sorular soruyoruz.
Hmm.
Gel soru sorsak desek ki işte aha bugünkü imtihanın soruları şu. Ben bu soruları beğenmedim deyip yırtsa imtihan kağıdını o adam o sınıftan geçemez yani işte bitti. Yani Allahu Teala hayatı yaratan, imtihanı yaratan, fıtratı yaratan, iradeyi yaratan, aklı yaratan, kitap gönderen, peygamber görevlendiren o muhteşem iradenin sahibinin soru stiline müdahil olmak bir çeşit mabutluğa soyunmak demektir. İblisliğe soyunmak demektir. O da öyle yapıyordu. Yani sen sen beceremedin aslında kimin kime secde yapmayı gerektiğini emretmeyi beceremedin yani.
Hak ettiğini
Yani sen soruları iyi soramadın demeye getiriyor.
hı hı.
Bu bir iblisi bozukluktur.
Tabii.
Oradan bir Müslümanın behemehal uzak durması lazım.
İşin yazgı kısmı ile alakalı bir ayet daha hatırlatmak istiyorum.
Buyur.
O da işte Mücadele Suresinde Allahu Teala çok son ayetinde, Mücadele Suresi yirmi ikinci ayette buyuruyor ki ulaike, şimdi bir, bir takım özelliklerden söz ediyor. Fedakarlıklardan, kararlılıklardan söz ediyor. Ediyor bir grup müminin. Sonunda diyor ki ulaike, işte bu adamlar var ya, ketebe fi kulubihimul imane. Allah onların kalplerine imanı zaten yazmış olduğu adamlardır.
Hmm.
Yani yazılan imana yatırım yapanlardır. Hmm. Fıtratındaki takvayı besleyenlerdir. Ve eyyedehum bi ruhin minhu. Onlar tavırlarını imandan yana belirlerlerse Allah da onları katından bir ruh ile, manevi bir destekle yeniden destekler.
Çok güzel.
İşte o desteğin Kur'an olduğu, vahiy olduğu filan söyleniyor. Her neyse ilahi desteğin garantisi de var işte.
Bir ilahi destek garantisi de var bu anlamda. Tabii.
Yani Mücadele Suresi
Fıtratındaki takva tarafını besleyenler için.
besleyenler değil.
Fısk tarafını değil.
Değil. Ee, şimdi mesela takva kavramı da tabii devreye giriyor ister istemez. İşte takvanın böyle birkaç boyutu var. Bir doğuştan getirilen boyutu var.
Hı hı.
Hani e, bağışıklık sistemi benzetmesi yapılıyor. Ee, bizim Bayraktar Hoca onu çok sık kullanıyor.
Hı.
Çok da hoşuma gidiyor. İnsanın takvası doğuştan getirdiği, fıtraten Allahu Teala'nın ona yazdığı bir değerdir. Bir bağışıklık sistemi gibi onu algılamak lazım.
Hı.
Çünkü işte mikroplar vücuda girerler. Bağışıklık sistemini eğer e, mağlup ederlerse işte hastalık oluyor.
Hastalık oluyor.
E, şöyle oluyor, böyle oluyor. Ama o immünin sistem mi diyorlar neyse yani tıbbi terimi, o sistemi güçlendirirseniz, yani takvanıza yatırım yaparsanız, işte o da arttırılan takva, takvanın arttırılan yönü.
Hı hı.
O da e, Bakara suresinde mesela hac ibadetinin anlatıldığı pasajda geçer. Çok nefis bir cümle var orada.
Takvanın bir verili kısmı var, bir de takviye edilen kısmı var.
Evet. Takviye, çok güzel. Bir verili kısmı var, bir takviye edilen kısmı var. Takviye edilen kısmının örneği hacla ilişkilendiriliyor. Diğer ibadetlerde de var. Yani namazın takva boyutu vardır, kurbanın takva boyutu vardır, zekatın vardır. İşte haccınkini de, hatta orucun vardır. Hmm. Haccınkinde diyor ki Allahu Teala ve tezevvedu, Bakara suresinin yüz doksan kaçıncı ayeti? yüz doksan yedinci ayeti. Ve ma tef'alu min hayrin ya'lemuhullahu. Siz ne tür bir hayır yaparsanız Allah onu bilir. Ve tezevvedu. Siz azık hazırlayın.
Tezevvedu azık hazırlamak demek. Demek biz bir şey hazırlayacağız. Bizden bir şey istiyor. Ve tezevvedu, siz azık hazırlayın. Fe inne hayre zadi. Azığın en hayırlısı et takva, takvadır.
Çok
Demek ki ibadetlerle, ilahi öğretilerle o verili takvanın takviye edilen kısmına yatırım yaparız ve o daha güçlü hale gelir.
takviye
Bizim bağışıklık sistemimiz daha kuvvetlendirilmiş olur.
kuvvetlendirilmiş oldu.
Bunun bir boyutu daha var. O da Araf suresi yirmi altıncı ayette gelir takvanın. Orada da diyor ki Rabbimiz Estağfirullah, Ya beni Adem'e kad enzelna aleyküm libasen yuvari sevatikum ve rişa ve libasut takva zalike hayrun. Hani size elbise kullanımını öğrettik.
Libas tak
Avret yerlerinizi örtmek ve süslenmek için elbise kullanımınızı öğrettik.
öğrettik ama takviye, takva libası,
Ama asıl önemli olan, asıl hayırlı olan takva örtüsüdür. Yani ruhunu takva örtüsüyle buluşturmayan adamın bedenini, cesedini başka nesnel örtülerle örtmesi arzu edilen örtünmeyi gerçekleştirmez. İşte takvanın böyle de bir böyle bir boyutu var. Şimdi işi hep kadere terk edip ne yapalım öyleymiş, ne yapalım böyleymiş, öyle Allah isteseydi öyle olmazdı, Allah istemeseydi böyle olmazdı gibi çıkışlar Kur'ani referansa sahip çıkışlar değiller.
evet.
Ben şimdi bir çırpıda elli tane, yüz tane ayet okuyabilirim. İnsanların kendi çabalarını Allahu Teala'nın öncelediği, bu çabaların sonucunda bir takım şeyleri e, yaratacağını söylüyor. Mesela, mesela
Onu da söyleyip toparlayalım, bitirelim hocam. Az zamanımız bitti çünkü.
bitti mi? Ee, işte hani siz her zaman söylüyorsunuz, başladık gerisini siz getirin diye.
Hmm.
Bir, bir, bir spot ayet daha söyleyeyim bari. Bakara suresinin hani bugün de söyleniyor. İşte kalbi kilitli adamın.
Evet.
Ne yapalım yani?
Ne yapalım?
Yapacak bir şey yok filan. Bunu ehli kitap çok kullanmış.
Hı hı.
Hem Bakara suresinde hem Nisa suresinde buna çok esaslı bir cevap veriyor Allahu Teala. Bakara suresindeki seksen sekizinci ayet, Nisa suresindeki yüz elli beşinci ayet.
Hı hı.
Diyor ki Rabbimiz ve kalu kulubuna gulfun. Diyor ki bu ehli kitaptan olan adamlar, bizim kalplerimiz perdelidir, kılıflıdır, örtülüdür. Yani bizden daha bir şey olmaz. Bel hayır diyor Allah. Hayır, hiç de öyle değil. La'nehumullahu. Doğrudur. Allah onlara lanet etmiştir. Fakat şu gerekçeyle bi küfrihim. Kendileri kafir oldular. Kendilerinin küfrü tercih etmeleri nedeniyle Allah onlara lanet etmiştir.
Küfür sebebi ortadan kalkarsa örtülmüş kalp sonucu da ortadan kalkar.
Evet, lanet de biter. Aynen öyle. Yani şimdi belki sıra dışı bir şey söyleyeceğiz ama Bazı kafalar karışacak, varsın karışsın. Karışmıyorsa zaten kafadan hayır gelmez. Nisa suresi yüz elli beşinci ayette de diyor ki işte ve kavlihim kulubuna gulfun, aynı. Kalplerimiz işte şeydir, kılıflıdır, perdelidir. Bel hayır. Tabi'allahu aleyha. Doğru. Allah onların kalplerini mühürledi. Niye? Bi küfrihim. Küfürlerinden dolayı. Fakat iş bitmiyor. Diyor ki hem burada felâ yu'minûne illâ kalîlâ. Buna rağmen, mühre rağmen içlerinden iman etmek isteyenler az da olsa çıkacaktır.
Ha.
Burada da fekalilen ma yu'minune, ne kadar da azı iman ediyor kaydı var. Yani kilitlendi, bitti, bundan daha geri dönüş olmaz diye böyle bir ümitsizlik söz konusu değildir. Mühre rağmen o mührü adam ölmeden önce tevbe imkanı onun için bitmez.
Tabii.
Dolayısıyla daima bir tevbe imkanı açıktır. O mührü doğru anlamak lazım.
La taknatu min rahmetillah bu anlamda da düşünülmeli.
Yani evet.
Çok güzel yani.
Çünkü la yeyes la ta inne ya beni yezebu fetehassesu min Yusuf ve ahihi ve la teyesu min revhillah innehu la yeyesu min revhillahi illel kavmul kafirun. Kafirlerden başkası Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez.
Ümit kesmez.
Kafirler keser. O sizin okuduğunuz Zümer suresindeki ayetti.
Zümer. Hı-hı.
Allah'ın rahmetinden ümit kesmemek lazım. Şimdi bu, bu mühür işine çok kafa takılıyor. Mühürlendi, bitti iş. Öyle değil işte bak. Yani
Orada bile bir az bir kısmının yine iman açıklığı var.
bir kapı açıklığı var. Evet.
Yani hepten karanlığa boğmak, işi kestirip atmak yok.
Dolayısıyla bunu hatırlatmak yok. Yok. Mührün de
Rahmet-i ilahiye vüsatlidir.
evet, mührün de sebep değil sonuç olduğunu özellikle hatırlatmak durumundayız. Hep orada la'anehumullahu bi küfrihim. Taba'allahu aleyha bi küfrihim.
Küfrü, hep küfür.
Orada B bunun mukabilinde manası ver. Bay mukabele deniyor ona.
Hı hı.
Hep dillere dolanan bir ayet daha var. Onu da söyleyip bitiriyorum. Bakara suresi altı ve yedinci ayetler. İşte kafir olanları uyarıp uyarmaman onlar için birdir, inanmıyorlar. Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Kulaklarını da mühürlemiştir. Gözlerine perde koymuştur. Onlar için ağır bir azap vardır. Şimdi bunu tercüme ederken diyor ki adam yedinci ayete. Çünkü Allah onları kalplerini mühürlemiştir. Hayır, alakası yok. Çünkü diye bir şey yok orada.
Hı.
لِأَنَّ اللّٰهَ خَتَمَ diye bir ifade yok. Onlar kafir olmakta kararlı oldukları için Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Kafir olmak sebeptir, mühür sonuçtur. Hiç kimse faturayı Allah'a keserek iblis gibi bir yanlış duygunun içerisine girmez.
Kalplerinin mühürlenmesine müsaade vermiştir.
Müsaade ver. Kendileri evet istemişler de Allah da yaratmış.
İstemişler ısrar neticesinde fiilleriyle onun neticesi. Hocam sadece bir cümle, ben de ondan sonra kapatıyorum.
Şimdi bazen insan iradesinin dışında maruz kaldığı durumlar var.
Evet.
Ölüm gibi, hastalık gibi, hiç kimsenin başına gelmeyen bir şey bir virüs dolayısıyla birisinin başına bir anda gelebiliyor.
Tamam. Irkını tercih edememek, ana babasını tercih edememez, memleketini, onlar zaten ilahi kaderin insanı aşan boyutlarıdır.
Ha, yani tabii. Evet. Tabii.
Konu o değil.
O değil. Ha.
Orada zaten ilahi sistem işliyor. İnsan ondan sorumlu değil. Hı. Sorun yapılması emredilmesine rağmen yapmamayı Allah'a ihale etme sorunudur.
Evet. Yani bir insan iradesine bağlı kılınan kader var.
Evet.
Bir de insan iradesinin dışında bir kader var.
Tabii canım.
Yani kanunlarla, yaratılışla beraber maruz kalınan bir kader var.
Tabii. Tabii.
Bir de tercih edilen, iradeye taalluk eden kader var.
Kader var. Evet.
Bu ikisinin ayrımıyla düşünülürse daha sağlıklı zemine oturur söyledikleriniz.
Doğru. Doğru.
Çünkü adam yani iradesinin dışında bir şeye maruz kaldığında bu Rabbimin yarattığıdır deyip teslimiyet göstermesinin bu konuda ben bir önü kapatmamak lazım.
Önünü kapatmamak lazım. Doğru.
Çünkü o teselli veriyor.
Hı hı.
Yani rahatlatıyor diyor. Bu hastalığı bana verdi diyor, Rabbim verdi diyor. Çünkü hakikaten bir suistimali yok. Hiç olmadık yerden bir virüs ona kendisine bulaşabiliyor, oluyor yani.
Doğru.
İradeyle alakası yok. Evet. Peki. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun. İnşallah diğer mevzularla devam ederiz.
Yani iblisin çıkışıyla sorumluluğu buluşturmaya gayret ettik.
Evet. Buluşturmaya gayret ettik.
Programın mantığı buydu.
Buyurun. Teşekkür ederim. Efendim her zaman dediğimiz gibi geri kalanını sizin ariz ve amik derler eskiler. Hem e, genel, geniş hem de derinlemesine zihninize ve merakınıza havale ediyoruz. Allah'a emanet olun.